Merhaba, bugün özellikle çocuklarıyla iletişim problemleri yaşayan ebeveynler için bu videoyu çekmeye niyet ettim. Arkadaşlar ve sevgili ebeveynler, çocuklarımızla en çok zorlandığımız yerde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bizim zihnimizdeki var olan proje çocukla karşımızdaki dünyaya gelmiş evladımızın aynı orantıda olmaması bizi daha çok zora sokuyor. Ve olmasını istediğimiz kalıba sokmaya çalıştıkça çocukta daha farklı isyan, daha fazla yaşanmışlığıyla ilgili zorlanmalar, iletişimde kopuşlar yaşıyor. Yani çocuğun varlığını koşulsuz bir şekilde olduğu gibi kabul etmekten öte tasarladığımız zihnimizde var olan şekle bürünmesini istemek. İşte bu neden olmuyor, neden olamıyor? Bununla ilgili kısacık bilgi vermek istiyorum. Burada temele bakmamız gerekirse, yani temel mizacı incelememiz gerekirse temelde 3 mizaçtan bahsedebiliriz. Her şeyden önce ilk planda 3'e ayırabiliriz. Kolay, zor ve temkinli. Yani yumuşak mizaç, baskın lider mizaç ve diğer tarafta da güven merkezli, temkinli adım atan, analiz yapma yeteneği yüksek olan mizaç. Kolay mizaç, ailesinin sözüne çok daha kolay bir şekilde uyum sağlar. Özellikle ilk 6 yaşta çok da büyük bir travma yaşatılmamışsa sakin, uyumlu, olurunda devam eden bir hayat profili çizer. Baskın olan çocuk daha çok lider ruhlu, kendi isteklerini yaptırmaya yönelik bir harekette bulunur. Diğer taraftaki temkinli çocuk ise durup hareketleri gözlemeden adım atmaz. Durup insanları izlemeden onlar hakkında onlara yaklaşma ya da onlarla iletişim kurma yolunu seçmez. Şimdi biz hani vardır ya o hep komşu çocuğu ya da işte falancanın çocuğu dediğimiz, işte bu ayrımlarda var olan, yaratılıştan gelen fıtrattan kaynaklı farklılıklara sahip bu çocukları çoğu zaman aynı kefeye koymak istiyoruz. Örneğin yumuşak mizaçlı bir çocuktan lider vasfı bekliyoruz. Veya temkinli bir çocuktan neden bu kadar içine kapanıksın, biraz yumuşak olsana, biraz sakin olsana gibi durumlar söz konusu çocuğumuza yaklaşabiliyoruz. Lider ruhlu bir çocuğumuz varsa hareketlerini fazla fevri bulabiliyoruz. İşte arkadaşlar, her şeyden önce çocuğumuzun yapısı hangi kategoride? Çocuğumuzun yapısı hangi kategoriye en uyumlu? Onu kendi varlığında, kendi oluşumunda olduğu haliyle kabul edip olduğu haliyle saygıyla yola devam edersek, onu koşulsuz sevgimizle seversek, o başkası olmak yerine kendi var olduğu potansiyelinin en iyisini sergileyecektir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.